Sonunda seninle tanışabildik Yeliz Hanım.
Ben de bugünü bekliyordum.
Kardeşin nasıl? İyileşti mi?
Daha iyi. Kemoterapiye devam ediyor.
En son kemoterapi bitti demiştin.
Bitti demedim. Doktor ara vermesini söyledi. Şimdi tekrar devam ediyor.
Doğru. Ben yanlış hatırladım. Senden ne haber Mahir?
İyi patron. Bildiğin gibi arabalarla uğraşıyoruz.
Şimdi siz kendinize soruyorsunuz. Bu adam bizi niye çağırdı?
Yani normalde telefonla hallediyorduk işleri.
Evet öyleydi. Ama aranızdan biri bana kazık attı. Bilin bakalım hanginiz?
Tiplere bak. Korkudan bembeyaz oldu ikisi de.
Duyduğuma göre benden çaldığım mala, duyduğuma göre benden çaldığım mala kimyasal katıp piyasaya sürüyormuşsun.
Yok öyle bir şey patron. Ben ekmek yediğim yere ihanet etmem.
En yakınındaki adamdan öğrendim ama.
Kim? Kim?
Şoförün.
Çok kötüyüm. Ne olur hastaneye götür.
Sen hastaneye mi gitmek istiyorsun?
Bırak beni patron. Ne istediysen yaptım. Her şeyi anlattım. Ne olur bırak artık.
Patron.
Benimle daha fazla iş yapmak
Patron.
Benimle daha fazla iş yapmak istiyor musun? Vur ikisini de. Sağlam adamsın. Ömür boyu birlikte çalışalım.
Çocuklar bir bakın buraya gel.
Çocuklar.
Ne oldu abi?
Gelin gelin yaklaşın buraya.
Buradan geçen siyah bir minibüs gördünüz mü?
Aa. Ben gördüm abi.
Ne? Gördün mü?
Şu tarafa doğru gitti abi, aşağı.
Aşağı mı?
Bu tarafa, tamam sağ ol.
Hadi bitir işi. Sık gitsin Mahir.
Patron.
Gebert hadi. Ne duruyorsun?
Yapamam. Yapamam.
Yaparsın yaparsın. Kafaya tek kurşun o kadar. Hadi lan!
Ben tamirciyim abi. Yapamam.
Mezar üç oldu beyler. Elinizdeymişken bu korkağı da indirin.
Teslim olun polis!
Atın silahları!
Ha! Sıkın lan! Sıkın!
Buradan çıkartmayacağım lan sizi. Ne yapıyorsun lan? Aslı!
Gel buraya. Gel buraya.
Aslı! Aslı!
Geldik aslanım, geldik.
Abi Aslı vuruldu abi.
Aslı nerede Emre?
Abi kafayı yiyeceğim, kayboldu ya.
Bakalım etrafa, bu kadar hızlı kaçırmış olamaz. kırk beş kırk dört merkez, bilinen yere acil ambulans.